Merhabalar arkadaşlar. En son dört halife döneminde ikinci halifemiz Hazreti Ömer'de kalmıştık. Hazreti Ömer'den devam ediyoruz. Hazreti Ömer altı yüz otuz dört ile altı yüz kırk dört yılları arasında göreve gelmiş. Onun döneminde fetihler çok fazla bir şekilde olmuş. altı yüz otuz altı yılındaki Yermük Savaşı ile Suriye ve Filistin coğrafyasında önemli şeyler ele geçirilip altı yüz kırk yılında Suriye'nin tamamı fethedilmiş. Amr bin As komutasındaki İslam orduları da Filistin'in fethini tamamlamak için Kudüs'ü kuşatmışlar ve Kudüs Patriği Hazreti Ömer'le görüşerek şehrin anahtarını ona teslim etmiş. Ee, Müslümanlar İran'a hakim olan Sasanilerle Köprü Savaşı'nı yapmışlar ve bu savaşta yenilmişler. Bu savaştan sonra ise Kadisiye, bir yıl sonra Celula ve altı yüz kırk ikide Nihavend Savaşları sonucunda İran ve Irak fethedilmiş. Müslümanlar Hazreti Osman döneminde Horasan'a kadar olan bölgeleri fethederek burada Türklerle komşu olmuşlar ve Mısır'da altı yüz kırk iki yılında İskenderiye'nin fethedilmesiyle artık tamamen Müslümanların eline geçmiş olacak. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde İslam Devleti'nde bir teşkilatlanma döneminin oluştuğunu görmekteyiz. Bu dönemde ülke toprakları yönetim birimlerine ayrılıp illere valiler atanıyor ve toplanan vergiler daha sistemli bir hale getirilip İslam Devleti'ndeki ilk hazine oluşturuluyor, Beytülmal. İslam tarihindeki ilk düzenli ordu ve ordugah şehirleri bu şekilde kurulmuş oluyor. Askeri ikta sisteminin temelleri atılıyor e, ve merkezle taş arasındaki irtibatı sağlanabilmesi amacıyla posta evleri inşa edilmeye başlanıyor. Hazreti Ömer zamanında altı yüz yirmi iki hicret başlangıcı kabul edilerek ilk hicri takvim düzenleniyor ve Hazreti Ömer döneminde yine altı yüz kırk dört yılında İranlı bir köle tarafından Hazreti Ömer şehit edilerek bu şekilde görevi sonlanmış oluyor. Evet, üçüncü halifemiz Hazreti Osman'a geçiyoruz. altı yüz kırk dört ila altı yüz elli altı yılları arasında görevini icra etmiş. O da baktığımızda on iki yıl süreyle halifelik görevini yapmış. Ee, Hazreti Ömer'in şehit edilmesinden hemen sonra e, yine bir toplanmayla yapılan bir istişareyle Hazreti Osman halife seçilmesine karar verilmiş. Ee, Hazreti Osman da Horasan ve Azerbaycan'ı ele geçiriyor. Sonrasında Suriye valisi olan Muaviye Anadolu'da Kayseri'ye kadar seferler düzenleyerek altı yüz kırk dokuz yılında Kıbrıs'ın fethini gerçekleştiriyor. Sonrasında Muaviye'nin bu donanması Doğu Roma ile savaşarak Zatü's Saferi denilen ilk deniz savaşını kazanıyorlar. Hazreti Osman döneminde Kuzey Afrika topraklarına da seferler yapılıyor ve burada Tunus ele geçiriliyor. Tunus'un ele geçirilmesiyle de Afrika topraklarında Berberiler arasında İslam dini hızla yayılmaya başlanıyor. Hazreti Osman döneminde Kur'an nüshalarının çoğaltılıp diğer İslam ülkelerine gönderildiğini görmekteyiz.
Evet, İslam dünyasında ayrılıklar e, kısmına geçiyoruz. E, şimdi Hazreti Osman döneminde fetih hareketleri birazcık daha yavaşlıyor. Çünkü bu dönemde ekonomik ve sosyal sorunlar baş göstermeye başlıyor. E, ve bu sorunları ortadan kaldırmak amacıyla Hazreti Osman, Hazreti Ömer döneminde halka bağlanmış olan e, maaşları kesmek zorunda kalıyor. Sonrasında ise Hazreti Osman'ın yapmış olduğu tayinlerde kendi kabilesi ve ileride de Emeviler devletini kuracak olan Ümeyyeoğullarına ayrıcalık tanındığı iddia edilmesiyle halk tepki göstermeye başlıyor. E, ve bu sebeple Küfe ve Mısır bölgelerinde isyanlar çıkıyor. Ve bu isyanlarla başları Medine'ye gelip Hazreti Osman'ı kendi evinde şehit ediyorlar. E, bu işlenen cinayetle Müslüman toplum arasında ilk fitne hareketi başlamış oluyor. İlk fitne hareketi neymiş? Hazreti Osman'ın şehit edilmesi. Evet, son halifemiz, dördüncü halifemiz Hazreti Ali altı yüz elli altı ile altı yüz altmış bir yılları arasında göreve gelmiş. Ee, bu da baktığımızda beş yıllık bir süre zarfında halifelik yaptığını görmekteyiz. Ee, Hazreti Ali halifeliği devraldıktan sonra ilk iş olarak Hazreti Osman zamanında olaylara sebep olduğunu düşündüğü valileri görevden alıp yerine yenilerine atıyor. Ee, ve İslam devleti içinde parçalanmaların yaşanabileceğini düşündüğünden e, suçluları cezalandırma konusunda acele etmeyip daha titiz davranmayı tercih ediyor. E, ancak Peygamber Efendimiz eşi Hazreti Ayşe ve çevresindekiler ise Hazreti Osman'ın katillerinin bir an önce cezalandırılmasını istiyorlar. Bu durumda aralarına baktığımızda bir e, anlaşmazlık çıktığını görmekteyiz. Sahabelerden bir kısmı Hazreti Ayşe'nin tarafına geçip ayrı bir güç oluşturuyorlar. Hazreti Ali'nin de oluşturduğu bir kuvvetle Hazreti Ayşe ve ordusu peşinden Kufe'ye gidiyor. Ee, Hazreti Osman'ın katledilmesinden sorumlu olanlar kendilerinin cezalandırılacağını anlamış ve beklenmedik bir anda saldırıya geçip savaş başlatmışlar. Ve bu mücadelede Hazreti Ali taraf, taraftarları üstün geliyor ve Hazreti Ayşe savaştan sonra Medine'ye gönderiliyor. Hazreti Ayşe'nin devesinin etrafında bu olay cereyan etmiş olduğu için İslam tarihinde bu savaşa Cemel Vakası adı verilmiş. Cemel de deve demek arkadaşlar. Sıffin Savaşı'na bakalım. Ee, bu yaşanan Cemel olayından sonra Muaviye Hazreti Osman'ın katillerinin bulunmamasını gerekçe gösterip ayaklanıyor. Ve iki taraf arasında savaş yapılıyor. Muaviye bu savaşı kazanıyor. Bu esnada da Amr bin As onun tavsiyesi ile Muaviye bir savaş hilesine başvuruyor. Bir savaş hilesi nedir? Burada e, mızrakların uçlarına Kur'an-ı Kerim sayfalarını takarak e, diyorlar ki ey Iraklılar, savaşı bırakalım. Aramızda Allah'ın kitabı hakem olsun diyerek bağırıyorlar.
Ee, Hazreti Ali de bu durum üzerine bu sorunun çözülmesi için hakem heyeti kurulmasını kabul ediyor. Ve bu hakemlerin görüşmeleri sonucunda alınan karara uymayan Amr bin As siyasi bir manevrayla halifeliği Muaviye'ye veriyor. Tabii ki Hazreti Ali bunu kabul etmiyor, buna razı olmuyor ve mücadelesine devam ediyor. Ancak görüyoruz ki iki taraf da Müslüman, ancak bir taraf diğer tarafa üstünlük olsun diye üstünlük sağlayabilmek amacıyla hileye başvurabiliyor. Bu da ne kadar kötü bir durum olduğunu görmekteyiz. Yani bir e, toplumun bir zümrenin içindeki baş gittiği zaman işte sonrasında bu tarz ayaklanmalar, bu tarz sıkıntılar, karışıklıklar çıkması e, gerçekten e, üzücü ama bunlar her zaman tarihte denk geldiğimiz, gördüğümüz olaylar arkadaşlar. Sıffin Savaşı'ndan sonra e, hakem tayin edilmesini kabul etmeyip Hazreti Ali'nin ordusuna ayrılan üçüncü bir grup ortaya çıkıyor. E, yani karışıklıklar devam ediyor. Bunlar da İslam Devleti adına büyük sorun oluşturan grubun adı Hariciler. Bu olayın, bu hakem olayının ardından Müslümanlar bu sefer üç siyasal gruba ayrılıyorlar. Yani bölündükçe bölünüyorlar. Ee, birinci grup Şiiler, ikinci grup Sünniler, üçüncü grup ise Hariciler oluyor. Sonrasında ise bu olaylardan kısa süre sonra ise Haricilerden bir kişi Hazreti Ali'yi sabah namazını kıldığı sırada şehit ediyor. Bakın ne kadar acı, ne kadar kötü bir durum. Yani hep hepsi Müslüman, ancak bir Müslüman başka bir Müslümanı hem de ibadetini gerçekleştirir sabah namazını kıldığı sırada şehit ederek e, öldürebiliyor. Ve Hazreti Ali de bu şekilde artık halifelik görevini sonlandırmış olacak. Evet, sorumuz var, hemen sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dört halife dönemin gelişmelerinden biri değildir? Bize değildir olanı sormuş. A şıkkında Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması demiş. Bu halifelik zamanlarında gerçekleşen bir olaydı ve Hazreti Osman döneminde gerçekleşmişti. Bu var. C şıkkında Hicri takvimin yapılması. Bu da dört halife döneminde Hazreti Ömer döneminde gerçekleşti. Fethedilen yerlerin yönetim birimlerine ayrılması yine Hazreti Ömer döneminde gerçekleştiğini biliyoruz. İlk İslam ordusunun donanmasının kurulması. Evet, bu da Hazreti Ömer döneminde gerçekleşecek. Ee, zaten ne demiştik? Hazreti Ömer döneminde İslam devleti kurumsallaşmaya başlıyordu. Bunların hepsi Hazreti Ömer döneminde gerçekleşiyor. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Osman döneminde çoğaltılıyor. B şıkkında halifeliğin saltanata dönüşmesi demiş. Biz halifelik sürecinde böyle bir olaydan bahsetmedik. O yüzden cevabımız B olacak.
Evet, burada baktığımızda dört halife döneminin zaten e, nerelere kadar ulaştığını görebilmekteyiz arkadaşlar. Evet, Emevilere geçelim. Ee, burada neyi göreceğiz? Emevilerin kuruluşu, Kerbela olayı, Mevali siyaseti, Avrupa'da İslam'ın yayılması ve Endülüs'te sanat. Endülüs kısmını bir dahaki dersimizde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik sadece Emevileri işleyelim. Evet, Emeviler altı yüz altmış bir ila yedi yüz elli yıllar arasında var olan bir devlet kuruyorlar Emeviler. Ee, Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra Hazreti Ali'nin e, iki oğlu var biliyorsunuz. Biri Hazreti Hasan, biri Hazreti Hüseyin. Hazreti Hasan da halife olarak kısa bir süre İslam topraklarının bir kısmını yönetiyor. Babasından devraldığı şekilde. Ancak biliyoruz ki Muaviye'yi Hazreti Ali döneminde bir hileyle, hurdayla Muaviye'yi e, Amr bin As halife ilan etmişti. E, bu durumda İslam dünyası iki halifesi varmış gibi, ikilik varmış gibi görünüyor. Muaviye güçlü bir ordu kurup geniş topraklara hükmet, hükmetmesi pek çok Müslümanın onun halifeliğini kabul etmesine neden olacak. Hazreti Hasan ise gerek savaş yorgunu adamlarına güvenemediğinden, gerekse Müslümanlar arasında daha fazla kargaşa ve ayrıcalık çıkmasını istemediğinden altı yüz altmış bir yılında Muaviye'nin halifeliğini kabul ediyor. Böylece halifelik onlardan çıkıp Emevi hanedanlığına, Emevi devletine geçmiş oluyor. Muaviye de Kureyş kabilesinin Ümeyye oğulları ve Emeviler koluna mensup olduğu için devlet Emevi devlet olarak adlandırılıyor. Muaviye halifeliği kabilecilik anlayışı ve kılıç kuvvetiyle kazanmış ve daha sonra ise saltanat haline dönüştürmüş. Emevi orduları Türkistan taraflarına fetihlerde bulunmuşlar. İstanbul'u kuşatmışlar ancak herhangi bir sonuç alamamışlar. Ve meşhur sahabe Eyüp el-Ensari bu kuşatmada hastalanarak vefat etmiş. E, Rodos ve Sakız gibi adalar alınmış. Emevilerde Muaviye zamanında toplanan bir şuranın aldığı kararla Muaviye'nin oğlu Yezid İslam tarihinde ilk defa veliaht e, tayin edilmiş ve babasının ölümünden sonra veliahtı olarak seçildiği için halife olmuş. Hazreti Ali'nin diğer oğlu Hazreti Hüseyin de Yezid'e bağlılığını bildirmemiş ve Kerbela denilen yerde ailesi ve akrabalarıyla birlikte şehit ediliyor. Bu çok acı ve e, kötü bir olay arkadaşlar. Belki din dersinde işlemişsinizdir, görmüşsünüzdür veya bunun harici bilgisi olanlar vardır zaten. E, maalesef bu acı olay Müslüman dünyasında çok büyük üzüntülere sebep oluyor. Müslümanları çok üzüyor ve Yezid ile Emevi hanedanlığına karşı toplumda büyük bir tepki oluşuyor. E, iki tarafta arkadaşlar Müslüman, dediğim gibi iki Müslüman taraf gerçekten birbirine çok büyük acılar çektiriyor, çok büyük eziyetler yapıyor. E, bu olay iki taraf arasında Şia ve Sünni denilen tarihi sınırın kesin çizgisi oluyor. Emeviler döneminde siyasi çekişmeler devam ediyor. Ancak sekizinci Emevi, Emevi halifesi olan Ömer bin Abdülaziz dönemi daha farklı bir şekilde gerçekleşiyor. Onun döneminde mevalilerden alınan cizye vergisi kaldırılıp ayrımcılığa son verilmiş oluyor ve toplumun tüm kesimini, herkesi kucaklayan bir yönetim anlayışı sergilenmeye başlanıyor. Bu yüzden de Ömer bin Abdülaziz'de ilk dört halifenin yönetim anlayışına benzeyen bir yönetim şekli anlayışı sergilediğinden dolayı beşinci halife olarak nitelendiriyorlar. Halife Abdülmelik döneminde ise Arapça resmi dil olarak ilan ediliyor. Abdülmelik döneminde ilk İslam parası da bu dönemde bastırılmış oluyor. Ee, Birinci Velid'in halifeliği döneminde ise Horasan valisi Kuteybe bin Müslim Maveraünnehir bölgesindeki şehirleri fethediyor. Buhara, Semerkant ve Harezm gibi önemli Türk şehirleri onun zamanında Emevi hakimiyetine girecek. Fakat Emevilerin uyguladığı politikalar nedeniyle bu dönemde İslamiyet Türkler arasında yayılamıyor. Çünkü iyi bir politika izlemiyorlar, düzgün politika izlemiyorlar. İspanya'ya gönderilen Tarık bin Ziyad e, oradaki Gotları yenerek Kadik Savaşı'yla yedi yüz on bir tarihinde. E, tabi bu seferler belli aralıklarla yapılıyor. E, İspanya'nın fethi gerçekleşiyor. Yani bu çok büyük bir olay çünkü Avrupa kıtasında ilk defa bu şekilde bir şey gerçekleşiyor. E, İspanya fethediliyor. Emevilerin Avrupa kıtasındaki ilerlemeleri de yedi yüz otuz iki yılında Franklarla yapılan Puvatya Savaşı'nda İslam ordunun yenilmeleriyle Pirene Dağları'nda son bulmuş oluyor. Ama Müslümanların Avrupa'daki fethettikleri toprak İspanya'da, yani koskoca İspanya Müslümanlar tarafından bir dönem hakimiyet altına alınmış oluyor. Evet, Emevi Devleti'nde bu şekilde görüyoruz arkadaşlar nerelere kadar ulaştığını. Gerçekten çok e, farklı coğrafyada ulaşmış bir devlette. E, çok farklı alanlara yayılmış bir devlette. Genellikle görüyoruz ki denize kıyısı olan bölgeler, özellikle şu kıyı şeritleri daha ziyade. Evet, yıkılışına bakalım. Emevilerin yıkılışı. E, zamanla hanedan üyeleri arasında yaşanan iktidar mücadeleleri ve e, uygulanan politikalardan memnun olmayan halk, halkın isyanları Emevi Devleti'nde zayıflamalara sebep olmuş ve Abbasilerin de isyanıyla Emeviler yıkılmış. Abbasiler tarafından Emevi Devleti yıkılıyor. Peki neden yıkılıyor Emevi Devleti? Birkaç nedeni var. Bunlardan ilki son dönemdeki halifelerin gerçekten kötü yönetimi ve halkın bu yönetimden memnun olmayışı.
E, ikincisi hanedan üyeleri arasında yani taht mücadelesi yaşanması. Üçüncüsü toplumdaki kabilecilik anlayışı, herkesin kendi kabilesini e, başa getirmek isteyişi. Dördüncüsü Kerbela olayından ötürü Hazreti Hüseyin'in başı kesilerek şehit ediliyordu arkadaşlar Kerbela'da ve ailesi yine aynı şekilde katlediliyordu. E, bu olaydan dolayı Müslüman halkın Emevi ailesine karşı bir nefret oluşturması, hiç memnun olmamaları bu durumdan, bu başa gelen kişilerden ve yönetimden. Son olarak da Arap olmayan unsurların dışlandığı mevali politikası. Mevali politikası denen bir politika var. Bu politikada Arap olmayan kişiler dışlanıyorlar. E, tabii ki bu halk içerisinde Arap olmayan unsurların da hoş görünmemesi. Halbuki baktığımızda halifeler döneminde alınan bölgelerdeki halka her zaman ılımlı bir politika izlenmişti. Ancak bu politika tabii e, dört halife döneminden sonra görürüz ki İslam dünyası ne kadar büyük karışıklıklar içerisine ve ayrılıklar içerisine giriyor. Bu sebepler Emevi Devleti'nin yıkılmasına nedenleri arasında. Evet, son olarak mevali nedir buna bakalım. Azat edilmiş köle anlamına gelir mevali. Ee, ilk İslam fetihlerinden sonra kendi istekleriyle Müslüman olan ve çoğunluğunu Türkler, İranlılar, Berberiler ve Kıptilerin oluşturduğu Arap olmayan Müslümanlar, yani soyu Arap olmayan ama Müslümanlığı tercih etmiş olan kişilere mevali adı verilmiş. Emeviler döneminde mevalilerden fazla vergi alınmış. Çünkü Arap olmadıkları için bu şekilde bir vergi alınmış. Ee, sonrasında e, bu yüzden Emeviler dönemi topraklar çok genişlemiş olsa bile e, İslam'ın diğer milletlerce kabul, kabulü aynı oranda olmamış. Yani topraklarını genişletiyorsun, fethediyorsun İslam'ı yaymak için, ancak e, diğer milletler tarafından kabulü yine fethettiğin kadar olmuyor. Fethettiğin her yerde herkes Müslüman olmuyor. E, dediğimiz gibi neden? Çünkü bir ayrımcılık yapma söz konusu. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirdik. Bir dahaki dersimizde Endülüs Emevilerini göreceğiz. Bu şekilde beşinci ünitemizi sonlandırmış olacağız. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.